Merhaba arkadaşlar, iki bin yirmi Yeni İddaa Taktikleri kanalıma hoş geldiniz. Ee, sabah vermiş olduğumuz, yayınlamış olduğumuz videodaki kupon gelmiş durumda. Ee, siz de videoyu izlemiş iseniz Haka Viborg, Brescia, San Martin maçlarını sabahki videomuzda bir olarak sizlere önermiştim. Bunların çalışmasında oran şikesine dayanarak e, gerçekleştirdiğim bilgilendirmesini yapmıştım. E, çok başarılı bir oran şikesi, maç sonucu bir olarak sonuçlanan ve e, oranları da e, gayet ciddi derecede yüksek maçlar bulduk arkadaşlar. İnşallah oynayan arkadaşlarımız vardır. Oynayan arkadaşlarımız varsa hayırlı olsun diliyorum. Ee, bu ve bunun gibi videolarımız bundan sonra bu kanalımızda çok paylaşılacak. Bunun bilgilendirmesini yapmak istedim. Ee, kanalımıza abone olup kanalı tavsiye edip paylaşım yapmayı unutmayınız. Hepinize bol şans diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.